Zil çalıyor, zil çalıyor. Aa, zil çalıyor.
Lili. Zil çalıyor, gel.
Aa, ben de diyeceğim.
Geliyorum bir dakika. Hadi bakalım, galiba kargolarımız geldi.
Beni sen.
Kamerayı aç. King, kamerayı almışsın.
Tamam, açtım açtım.
Ha. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kapı çaldı, biz de açmadık.
Evet arkadaşlar.
Kargolarımızı açacağız. Ay, galiba kargolar geldi.
E, belki de kargolarımız değil yani, bilemezsin onu.
Bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum.
Belki de birileri geldi.
Hadi kapıyı açalım.
Tamam, açalım şöyle. Oo, kargolarımız gelmiş.
Kargolar. Ay, çok güzel.
Gelin şöyle oturma odasını açalım.
Evet, hadi gidelim. Gel kızım sen de.
Tamam.
Bu arada biz uçarak <laughs> gidiyoruz.
Şöyle. Durun, orta yerde aç açalım şurada.
Aynen, şuraya puf getirelim mi arkadaşlar?
Yok ya, gerek yok.
Getirmeyelim mi? Şuraya puf.
Gerek yok, gerek yok.
Balkonda açalım. Balkonda demişim.
Evet.
Tamam.
Bahçede.
Bahçede. Sen Lili eline alsana.
<laughs> Elimi alıyor.
Evet ya.
Telefonunu koy. Kızım sen de tabletini koy.
Evet Mili. Lili sen de tabletini koy.
Evet. Evet arkadaşlar.
Kalemi de koy.
Hadi bakalım gel kızım, atla kucağıma.
Bu dedi.
Kafama atla.
Siz ne yapıyorsunuz orada ya?
<laughs> Kafama atla. Bahçeye geçiş.
Şöyle.
Bu dedi. Ben suyu. Ben arkadaşlar bir sürü şey sipariş
Evet. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım.
Şimdi
edeceğim dedim de hepsini annem diğer ayarladı. Ben hep tablete baktım.
E yani. Kamerayı bence şöyle masaya sabitleyelim.
Ben hiçbirini bilmiyorum.
dur şöyle. Şuraya.
Çok heyecanlı.
Evet.
Şimdi önce hangisini açalım Lili?
Moy moy moy.
Mor mu?
Mor pembeli olanı.
Tamam.
Şunu o zaman atalım şu tarafa.
Öncelikle tamam.
<laughs> Atalım.
Açıyorum. Açtım. İçinde bir sürü şey çıktı.
Bu ne en son?
Evet, bunu en son burayı ben alayım.
O arkadaşlar ben neredeyse bütün bizim ailedeki bütün herkese hediye sipariş ettim. Onlar bana sipariş etti mi bilmiyorum.
Ben asayım lütfen. Böyle basayım üstüne.
Dur kızım.
Tamam, sen aç bakalım bunu.
Hadi. Ay çok kirlenecek buralar.
Dur.
Oo,
Aa!
Yastık.
bir tane yastık.
Bunu Lili'ye sipariş ettik arkadaşlar.
Çok sana. Evet arkadaşlar.
Güzel.
Arkadaşlar biz bu e, aldıklarımızı nereye koyabiliriz?
Lili'ye sipariş ettik.
Çok güzel.
Nereye koyabiliriz siz?
Şöyle yapayım bence. Şunu şöyle şurada bir yığın yapayım.
Aynen. Şuraya yığın yapalım.
Şimdi bunu kim açsın?
Ben.
Bunu ben açayım.
Tamam.
Sıraya. Ben, annem, babam.
Oo, tripod çıktı arkadaşlar.
Aa!
Tripod.
Şöyle hediyeler oraya, çöpleri de şuraya koyalım.
Yeni tripodumuzu sabitleyelim mi kameramızı?
Olur.
Hadi. Size sizinle daha iyi video çekebilmek için aldık.
Şöyle.
Sizinle daha bir video çekeceğiz.
Işığını açalım. Kamerayı düzeltelim.
E yamuktur diye.
Su olmaz. Dedirtme.
Tamam. Şu baş köşeye koyalım şuraya. Koyulmadı. Koyamıyoruz.
Ya.
Sıkışmıyor.
Orada direkt var ya, o yüzden herhalde.
O zaman şu... Ha oraya tamam.
Şuraya koyabilir. Heh, tamam. Şurada biraz da
Oldu bence.
Koy görebiliyor ya bizi.
şöyle. Neyse.
<laughs> Onda bastık.
Bir koymuştum.
O da olmuyor. Ha tamam.
Heh, tamam.
Oturayım ben de.
Şimdi sıra bende. Sen de şunu şöyle bir koy.
O tripodu atalım. Atalım <laughs> atalım. King'in yanında
Atalım.
Yastığı.
atalım.
Şimdi bunu da ben açıyorum.
Sonra ben.
Şöyle bakalım.
Evet.
Lamba.
Oo, benim kitap okumam için
Oo.
Evet.
lamba.
Böyle bunun boyu mu ayarlanmıyor?
Güzel. Siyah siyah.
Neyse.
Ayarlamıyor galiba. <laughs> Bilmiyorum.
Güzel. Siyah bende, siyah bende.
Sıra al bakalım bunu.
Yalnız şu büyük hediyeyi en son kim açacak olanı?
Onu sen açacaksın.
Onu sen açacaksın.
Demek ki bana özel.
Aa. Oo, bu da sana şarkı söyleme.
Wow, katlanabilir. Telefon.
Hayır, telefon değil King o.
Telefon değil mi ya?
Hayır, <laughs> şarkı söyleniyor.
Ha.
Bunun bir de mikrofonu da var kızım.
Öyle gibi.
Evet, çok güzel.
Onu da bulacağız. Şimdi sıra bende. Ben Aa, mikrofon açıldı.
Mikrofon da süper.
Bak bu da mikrofonu.
Neyse al sen onu da.
Düttürü düttürü düt düt düt.
Dur şunu yanına koy.
<laughs> Ben açtım yanlışlıkla.
E, sen de bunu aç.
Tamam hadi açayım.
Ne o ne o.
Aa, buhar makinesi. Bunu da atalım.
Bu benim odama koyacağız.
Evet. Şunu da ben açayım.
Evet. Of ya, her yer çok pislendi. Yine ben temizleyeceğim.
Oy, oy, oy.
Bunu da ben açtım. Oo, kocaman bir şey çıktı arkadaşlar.
Oo! Bunu açmayalım. İçini açmayalım. İçini açmayalım şimdi.
Açayım, açayım.
Tamam.
Ben görmedim.
En son. En son.
Evet, en son. Şununla birlikte sen açacaksın.
Evet, onu açınca şey.
Hayır.
Şimdi al bakalım, sen bunu aç.
Aç kızım. Hadi. Ne çıkacak?
Hadi açalım.
Oo, ya bu da sana çıktı ya. Figür.
Evet.
Tuğba çok
Kurbağa çıktı. Onu da yan
Evet, şimdi
güzel.
tarafa koy.
bu.
Bunu en sevdiğim karakterimin arasına koyacağım.
Şimdi ikinci paketimiz.
İkinci paketimiz.
İkinci paketimiz açıyoruz.
Uhu.
Yine bir sürü hediye.
<laughs> Ben açıyorum.
Şimdi Emily de.
Hepimizin evine.
Açtım.
Bunu da ben açacağım.
Açamadım. Oo, mayolarımız çıktı.
Sonra evet.
Oo, hepimize.
Şimdi ben açtım. Oo, bana.
Oo, King bana sen önceki videomuzda söylemiştim.
Evet. Evet arkadaşlar.
Siyah bende.
Evet, çok güzel. Bana böyle bir sürü küçük kaktüs falan var. Çok hoşlanıyorum.
Çünkü King çok seviyor.
Çok güzel çünkü.
Ya
Ha, bunlar da benim salonum için.
Oo, yastık. Evet, salon için.
sen de dursun o zaman.
Şimdi.
Bir dakika, ben şöyle ellerimi bir boşaltmak istiyorum.
Tamam.
Boşaltamıyorum.
Heh.
Şöyle.
Şimdi özel hediyelere geldik.
Kameramın. Bunu.
Büyüt, ilk büyüt.
Öncelikle büyük mü küçük mü?
Büyüt.
Büyük mü?
Tamam.
Tamam. Aç bakalım.
Ben.
Şöyle masaya koyalım.
Sen açacaksın zaten.
Aç.
Mini sevi iki.
Evet. Bir tane mini çevi.
Çok güzel.
Arkadaşlar önceki videomuzda Lili ne demişti? Annem bana hiç miniş almıyor demişti. Bugün göreceğiz bu miniş almama olayını. <laughs>
O o zaman o tutuda minis var.
Aç bakalım sen de bunu.
Açıl.
En sevdiğim karakterden.
Mini.
Evet.
Artık bak bu burada kalabilir. Bak burada buzdolabı da var.
Aa, çok güzel. İçinde yemek var.
Evet.
Evet.
Tamam, bunu odama direkt çıkartacağım.
Bunu odana koy. Tamam.
Çok
Evet
Evet arkadaşlar,
güzel.
arkadaşlar.
videomuz bu kadardı.
Siz videomuzda eğlenirken birazdan King videoyu ayarlamaya gidecek.
Evet.
Lili yeni eşyalarını oynamaya, ayarlamaya gidecek. Ve ben de ne yapacağım?
Buraları temizleyeceğim ve yerleştireceğim.
Buraları toplayacağım, temizleyeceğim.
Arkadaşlar öbür videomuzda ne yapayım?
Ne yapalım?
Ama arkadaşlar yani benim de videoyu editleme, <coughs> YouTube'a yükleme falan en az iki üç iki üç saat sürüyor.
Yani
Yani bunun da karşılığını almak için bir
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
like.
aşağıdan beğeni ve like atarsanız yani çok sevinirim.
Tek istediğimiz bu ya.
Evet arkadaşlar.
Like, abone.
Abone olmak bedava yani. Niye abone olmuyorsunuz onu anlamıyorum.
Ding dong. Sadece bir tuş. Ding dong.
TikTok.
Bu kadar.
Ben
Neyse.
Kapı zili mi çalıyor?
ben gidiyorum arkadaşlar.
Hayır ya, bana kal.
Görüşürüz.
Gel bari kızım, kapanışı yapalım da öyle.
Ah, Peki.
Yüzünü aç. Yüzünü aç. Evet, Lili uçarken biz de otururken ben hüzünlü <laughs> hüzünlü hüzünlüyken kapanışımızı yapalım.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı
Abone olun.
Like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı ve unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.